Bu videomuzda Samruk sekiz model manuel pelet sobamızın baca kurulumundan, nasıl yakıldığından ve nasıl temizlendiğinden bahsedeceğiz. Samruk sekiz model sobamız manuel bir pelet sobası olduğu için baca sistemi yanmada çok önemlidir. Baca sisteminde dikkat etmeniz gereken her şeyi sobanın yanında göndermiş olduğumuz kullanma kılavuzunda bulabilirsiniz. Sobamızın baca montajını yaparken yanında göndermiş olduğumuz kullanma kılavuzundaki minimum baca şablonuna dikkat ederek yapmalısınız. Yakıt haznesinin kapağını kaldırıp yakıt deposuna N plus A bir yüzde yüz tozsuz çam peleti dolduruyoruz. Sobamız altı milimetre çapında on ile otuz milimetre boyunda çam peleti yakmaya uygundur. Tutuşma sürecini hızlandırmak için ispirto ile peleti ıslatıyoruz. Şömine kapağını açıp bardakta ispirto ile ıslatmış olduğumuz peletleri yanma haznesine boşaltıyoruz. Sobamızın yanında gönderdiğimiz aparatla ıslatmış olduğumuz peleti arka taraftaki kuru peletlere yavaşça tamponluyoruz. Bir kağıt parçasını yakıp yanma haznesine atıyor ve sonra şömine kapağını kapatıyoruz. Sobamız yandığı sürece bir daha şömine kapağını açmıyoruz. Ürünümüz yirmi beş dakika içerisinde tam performansına ulaşacaktır. İlk yanmada üzerinde bulunan ısıya dayanıklı boyadan dolayı bir otuz dakika boyunca duman atacak. Bundan sonraki yanmalarda bu duman olmayacaktır. Sobamız tam performansına ulaştıktan sonra fırın bölümünü istediğiniz gibi açıp kullanabilirsiniz. Alev boyutunda azalma olduğunda arka taraftaki titretme kolunu kullanarak ızgaradaki külü kül tablasına aktarabilirsiniz. Titretme işlemini yaparken potadaki alevi boğup duman yaptırmamaya dikkat ediniz. Yakıt haznesindeki yakıt bitmeden sobamızı söndürmek istediğimizde yakıt kesicimizi sonuna kadar itiyoruz. Yakıt haznesinde yakıt bittikten sonra söndürmek istediğimizde son bir kez titretme kolunu titreterek yakıtın yanma haznesine yayılmasını ve duman yapmasını önlüyoruz. Sobamız söndükten sonra arkadaki bu kapağı açarak içindeki ızgarayı küllüğe boşaltıyoruz. Bu işlemden sonra şömine kapağını açıp sobanın yanında size göndermiş olduğumuz aparat ile ızgarada kalan külleri kül tablasına itebilirsiniz. Temizlemiş olduğumuz ızgaramızı ve küllüğümüzü tekrardan yerine koyup kapağımızı kapatıyoruz. Sobamızı her kullanımından önce temiz olduğundan emin oluyoruz. Bu videomuzda sobamızın nasıl yandığı ve nasıl temizlendiğini sizinle paylaştık.